Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir sitemize hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere fegtoken.com sitesini göstereceğim gördüğünüz üzere. Burada gördüğünüz üzere FEG token'i üretmekte. Burada CoinGecko'da, CoinMarketCap'te, DEXTools'ta, Uniswap'ta, Binance'de listelenmiş gördüğünüz üzere. Burada About kısmı var. FEG token hakkında konuşuluyor burada. Onu da anlatacağım size. Burada FEG Eco Sistem kısmı var gördüğünüz üzere. Decentralized, Burn Rate, Rewards, for Development kısmı var gördüğünüz üzere. Tokenomics kısmı var gördüğünüz üzere. %100 Uniswap'ta liquidity var burada gördüğünüz üzere. Burada token symbol FEG gördüğünüz üzere. Max supply 100 gördüğünüz üzere. No presale, no team tokens yazıyor buradan. Roadmap gördüğünüz üzere burada gösteriyor zaten. Design creation burada 2021 yılında olmuş zaten. Uniswap'ta listelenmiş 2021 yılında. Burada Marketing Push 2021 February ayında olacak gördüğünüz üzere. Bu ay olacak yani. Buradan da diğer roadmap görebilirsiniz zaten. Burada legal and risk kısmı var gördüğünüz üzere. Read before purchasing gördüğünüz üzere burada yazıyor zaten. Contact us kısmı var. Buradan isminizi yazacaksınız, mailinizi ve burada mesajınızı yazacaksınız. Send kısmına basacaksınız, göndereceksiniz. Burada Telegram adresler var gördüğünüz üzere. Telegram'ımıza katılabilirsiniz. Burada FEG chat gördüğünüz üzere 1990 kişi var ve burada 560 kişi online gördüğünüz üzere. Buradan da katılabilirsiniz zaten. Buraya tıklayarak. Ondan sonra buradan hemen ilk önce buna bakalım. Burada yazıyor zaten FEG token'in merkezi olmayan bir platformda. Burada Uniswap'ta falan listelenmiş zaten bu coin. Buradan linkleri görebilirsiniz. DEXTools, Moonton, ChartEx, Binance, Liquidity, Log, TGSet, Legal. Burada Buy Uniswap kısmı var. İlk önce burada DEXTools, burada FEG'in gördüğünüz ChartEx Pro'da gördüğünüz üzere burada bakabilirsiniz. Şu an bir düşükte alabilirsiniz zaten bunun. Bir süre alabilirsiniz. Bunu da söyleyeyim sizlere gördüğünüz üzere. Buradan ondan sonra FEG token'i buradan gördüğünüz üzere şu an bu kadar maliyeti varmış bunun. Ve total liquidity bak 292 milyonluk burada şey yapabilirsiniz. Değiş tokuş yapabilirsiniz. Son işlemleri görüyorsunuz. Trade Store. Son işlemleri buradan hepsini görebilirsiniz. Bakın aşağı inerek buradan buy sell yazıyor mesela. Göndermişler, almışlar, bunları gösteriyor. Haberiniz olsun. Burada da grafik şeklinde gösteriyor zaten. Burada grafiklerini görüyorsunuz. Grafiklerini bayağı gösteriyor burada. Ondan sonra burada DH1 Exchange'de burada gösterebiliyor. Mesela bir Ethereum'a bu kadar, bunu değişelim. FEG token yazalım buraya. Şu an burada çıkmadı tabii ki. Buradan da görüyorsunuz. Buradan hemen bakabilirsiniz. Buradan değişerek onu yapabilirsiniz. Sonra Uniswap'ta listelenmiş arkadaşlar. Uniswap'tan da siz buradan FEG token'i mesela 2 Ethereum'lu FEG token almak istiyorsan bu kadar sizlere verecek arkadaşlar. 2 Ethereum'lu FEG token bu kadar verecek gördüğünüz üzere. Burada analitik kısımları falan görüyorsunuz zaten. Bu kadar sistemimiz arkadaşlar. Buy on Uniswap, buradan tıklayarak buradan Uniswap'tan FEG tokenlerini alabilirsiniz. Haberiniz olsun. Connect Wallet diyerek buradan alıyorsunuz zaten. Kontak kısmını gösterdim sizlere. Buradan ekosistemi de gösterdim zaten. Linkler görüyorsunuz burada, tüm linkler var burada, TG chat de var, hatta Telegram kısmı da var. Ve buradan da ekosistemi de görebilirsiniz zaten. Burada yazıyor zaten. Yani bu tokenden bir sürü alabilirsiniz. Kendinize bir hoşça kalın, bay bay.